Merhabalar hanımlar. Hepiniz El İş Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar bu güzel renklerimle kendimce tasarladığım bir modelin anlatımını yapacağım. Ee, bu modelin anlatımını daha önce paylaştım. Ama tekrar paylaşmamı isteyenler olduğu için tekrardan paylaşıyorum. Ee, hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle ipimi iğneme aldım. Burada hanımlar alt zürafam şöyle hazır. Hemen şöyle ipimi aldım. İlk zürafama sabitliyorum. Şöyle hanımlar bir tane zürafa hazırlıyorum. Hemen içinden tepesine sabitliyorum. Bu şekilde. Bu modelin ara yolu hanımlar, hemen şurada orta ayarda bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle hanımlar. Şöyle dibindeki zürafasına iniş yapıyorum. Şöyle tekrardan bir tane yuva oluşturuyorum. Tepesine sabitledim. Burada bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle hanımlar. Hemen buradan keseyim. Evet hanımlar, şöyle modelimi yapmak için ara arası için şöyle on sekiz tane boş zürafa geçtim. Hemen on dokuzuncusuna şöyle sabitledim. Hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Bu şekilde bir tane yuva oluşturdum. İçinden alıp sabitledim. Buraya tekrardan ara yolumu hazırlayacağım. Hemen şöyle bir tane pırpır, dibindekine iniş yaptım. Tekrardan yuvamı oluşturuyorum. İçinden alıp sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen buraya tekrardan bir tane pırpır hazırlıyorum. Şöyle hanımlar.
Ara yolum hanımlar bu şekilde ilerleyecek. Ben şöyle birkaç tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle modelim ara yolunu tamamladım. Şöyle dokuz adet pırpır hazırladım. Hemen şöyle hanımlar modelimi yapmak için şöyle hanımlar iki tane yeşil kullanacağım. Açık yeşil iğnemi aldım. Hemen burada hanımlar şöyle modeli yapmak için ortayı bulalım. Hemen şöyle ipimi fazlaca bırakıp şöyle hanımlar yedi adet bu tarafta zürafamı bıraktım. Bu ipi şöyle altta yürüyeceğim. Burada üç tane zürafa hazırlayacağım. Şöyle şöyle üç tane zürafa, hemen şu fazlalığı keseyim. Şöyle tuttum. Şöyle hanımlar azalta azalta sayımı bire düşüreceğim. Şöyle hanımlar sonuncuyu da şöyle geniş bırakacağım. Bu kadar genişlik yeterli. Hemen şöyle ortadan şöyle kenara doğru sabitleyeceğim. Bu şekilde. Yuvanın içinden alıp kenara doğru sabitledim. Buraya hanımlar orta ayarda şöyle bir tane pırpır. Şöyle hanımlar toplamda şu kenara dört tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle boyları hanımlar birbirini geçecek şekilde dört tane pırpır hazırlayacağım.
Şöyle ikincisini hazırladım. Bu şekilde. Bir tane daha hazırlıyorum. Bu şekilde dört tane pırpır hazırladım. Hemen buraya tekrardan orta ayarda aynı boyda dört tane pırpır hazırlayacağım. Şöyle bir tanesini hazırladım. Evet hanımlar. Hemen buradan keseceğim. Koyu yeşili alacağım iğnemi. Evet hanımlar. Şöyle ilk pırpırımdan sabitliyorum. Şöyle hanımlar. Hemen buraya minicik bir tane pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde. Hemen tepesine sabitliyorum. Normalde hanımlar şuradan başlayıp şöyle sıra sonuna kadar pırpırları, şu yaprakları hazırlayacaktım. Daha anlaşılır olması için şuradan başlayacağım. Hemen buradan keseyim. Bir diğerini sabitleyeceğim. Evet hanımlar, şöyle bir diğer pırpırıma sabitledim. İkinci pırpırıma. Buraya da hanımlar iki tane minik pırpırla başlayacağım. Şöyle bir tane pırpırımı hazırladım. Hemen bir tane daha hazırlıyorum.
Şöyle hanımlar, biri küçük geldi. Hemen şöyle ilkine geri dönüyorum. Bunu da sayımı bire düşürüp tepesine sabitleyeceğim. Şöyle sayım bir. Uzaktan tutunca hanımlar yapması zor oluyor. Şöyle tepesine sabitledim. İkinci yaprağım da tamam. Şöyle düzelteyim kameramı. Evet hanımlar, şöyle üçüncü pırpırıma da sabitledim. Siz yapınca hanımlar şuradan başlayıp şöyle sıra sonuna gelebilirsiniz. Ben o şekilde yapıyorum normalde. Böyle anlatım olsun diye şöyle bu şekilde hemen buraya da üç tane pırpırla başlayacağım. Şöyle hanımlar, birincisi bir pırpırla, ikincisi iki pırpırla, üçüncüsü üç pırpırla, dördüncüsünü de dört pırpırla başlayacağım. Ama bakın üçüncüsüne üç pırpırla başlıyorum. Şöyle sırasına göre birer pırpır ekliyorum. Şöyle yapraklarım büyükten küçüğe dursun diye. Hemen bunu da ilkine geri aldım. Burada hanımlar artırma işlemi hiç yapmadım. Hemen şöyle sayımı bire düşürüp tepesine sabitleyeceğim. Şöyle. Bu modeli daha önce paylaştım. Tekrardan paylaşım yapıyorum. Şöyle hanımlar. Evet hanımlar, şöyle dördüncü pırpırıma da sabitledim yeşil ipimi. Hemen dördüncü pırpırımı dört tane pırpırla başlayacağım. Şöyle bir, Bu şekilde. Şöyle düzelteyim elimle. Hemen bunu da ilkine geri aldım ipimi. Hemen burada bunu da sayımı bire düşürüp tepesine sabitleyeceğim. Evet hanımlar, şöyle tepesine sabitliyorum. Hemen bunu da keseyim. Şöyle hanımlar, yapraklarım hazır. Şöyle hemen hanımlar, yeşil ipim iğnemdeyken şöyle ara yolu içinde nakışları vardı, onu da göstereyim. Ve şöyle ilkine sabitliyorum. Buraya bir tane pırpır, tepesine sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen bir diğerine geçiş yapıyorum. Bunları da hanımlar koyu yeşille hazırlıyorum. Hemen buraya tekrardan bir tane pırpır, şöyle tepesine sabitliyorum. Bu şekilde hanımlar. Hemen bunu da hazırlayayım. Ee, bordo ipimi iğneme alayım. Evet hanımlar, şöyle bunu sonradan devam edeceğim. Hemen böyle hanımlar, bordo ipimi aldım elime. Şu ipimi hanımlar şöyle fazlaca tutuyorum. Şöyle ilk pırpırımdan sabitliyorum.
Bu şekilde. Hemen buraya hanımlar Keloğlan çalışacağım. Şöyle bir tane pırpır. Bakın şöyle bir tane pırpır. Hemen şöyle döndürerek de hazırlayabiliriz. Tekrar yuvamın içine şu pırpırımın üzerinden geçecek şekilde. Çok sıkmayın hanımlar, çok gevşek de bırakmayın. Şöyle üstünü geçecek şekilde hazırladım. Tekrar ön yüzüne alıyorum. Aynı yuvanın içine batıp ipimi şöyle üzerlerine geçecek şekilde sabitledim. Bu şekilde. Hemen bir diğer pırpırıma geçiş yapıyorum. Bu ipi de hanımlar şöyle altta yürütüyorum. Burada da tekrardan aynı işlemi yapıyorum. Şöyle bir tane pırpır. Şöyle döndürmeden de hanımlar yapabilirsiniz. Şöyle üzerine geçecek şekilde bu taraftan sabitledim. Tekrardan şöyle ön yüzüne alıyorum. Şöyle diğer pırpırıma geçiyorum. Bu ikisine de aynı işlemi yapayım. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Hemen buradan hanımlar ilk yaptığım pırpırdan şöyle ortası görünüyor zaten. Şuradan geçip sabitliyorum. Şöyle bir diğerinin tam ortasından hanımlar alıp sabitliyorum. Bu işlemi hanımlar şöyle ters çevirerek de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Bu şekilde ters çevirerek de yapabilirsiniz. Ben şöyle ön yüzünden hazırlayacağım.
Şöyle hanımlar bakın. dört tane keloğlan hazırlamıştık. Burada üç tane yuva oluştu. üç tane keloğlan hazırlayacağız. Ama şöyle tekrardan yuvamın içine en ortasına şöyle sabitliyorum. Buraya yine aynı şekilde bir tane minicik pırpır. Şöyle hanımlar boyu şu şekilde küçük. Hemen şöyle ters çevirdim. Şöyle bir sıra döndük. İkinci sırayı dönüyorum. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. Şöyle hazırladım. Hemen şöyle bir diğer yuvama geçiş yapıyorum. Şöyle tamamen ortasına sabitledim. Buraya da yine aynı şekilde bir tane pırpır. Şöyle döndürdüm. Şöyle yavaş anlatıyorum ki hanımlar, yavaş yapıyorum da anlaşılır olması için. Hemen şöyle döndürdüm. Bakın bu şekilde. Hemen bir diğer yuvama şöyle geçiş yapıyorum. Bir tane pırpır. Şöyle döndürdüm. İkinci sıramızı da hazırladık bu şekilde. Hemen şöyle tekrardan hanımlar şöyle en ortası zaten kendini gösteriyor. Şu ilk yaptığım pırpırın tam ortasından geçiyorum. Sabitliyorum. Hemen şöyle bir diğerine geçiş yapıyorum. Köprüler oluşturuyorum burada. Bunu da yine aynı şekilde tam ortasına sabitleyip aynı şekilde hazırlayacağım. Bu sırayı da hazırlayayım.
Evet hanımlar, şöyle sonuncu sıradayım. Hemen şunu da tamamladım. Şuradan köprü oluşturdum. Bunu da şöyle tam ortasına sabitliyorum. Hemen şöyle bir tane pırpır. Şöyle döndürdüm ve bitti hanımlar. Bu şekilde. Hemen buradan keseyim. Şöyle hanımlar. Hemen şunları da tamamlayayım. Modelin son haliyle buradayım. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde. Hemen şöyle göstereyim yakından. Bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. Şöyle hanımlar. Şöyle elimin üstünden de göstereyim. Bu şekilde hanımlar. Şöyle hanımlar, bu da modelin arka kısmı. Bu şekilde. Evet hanımlar, modelim bu şekildeydi. Tasarım bana ait hanımlar. Hemen şu tasarım modelimi hanımlar şöyle bir fiyatta vereyim. Şöyle hanımlar, İşçiliğiniz çok düzgünse hanımlar dokuz yüz T L'lerden yapabilirsiniz. İşçiliğe göre değişir hanımlar. Bu şekilde. Zor bir model değil hanımlar. Çabuk ilerliyor. Tabi fiyat da işçiliğe göre değişiyor. İşçiliğiniz üst düzeyde ise daha üstünü de yapabilirsiniz.
Bu şekilde hanımlar, e, modelimi hanımlar beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. E, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.